Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kolay Kral Şakir yapmayı öğreteceğim. Kral Şakir çok seviyorum. Siz de severseniz yorumlara yazın. Çok komikler. Fil Necati'yi böyle çok seviyorum. Lömpen lömpen dansı yapıyorlar. Hadi biz resmimize odaklanalım şimdi. Bugün Şakir'i yapacağız. Kamerayı böyle kağıda tutalım da siz daha iyi görün. Hadi, hadi. İşte gördüğünüz gibi ilk olarak kağıdımızı ortalıyoruz. Çok önemli. Böyle burnundan başlıyoruz. Çok güzel oluyor. İsterseniz böyle burnuna gölge de verebilirsiniz. Şimdi de böyle. Böyle yapalım. Çok güzel oluyor. Böyle buraya bıyıklarını da yapalım ama ilk önce bunları yapalım böyle. Şöyle buraya da aynısı. Şimdi de bıyıklarını yapabiliriz. Kral Şakir çok güzel bir çizgi film. Netflix'te var bir sürü. Kral Şakir oyun zamanı var. Kral Şakir Korsanlar Diyarı var. Ya da böyle yapalım daha iyi olur. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu arada kalınla değil inceyle yapıyoruz. Size göstermiştim. İşte çok da güzel oldu. Yani bence çok güzel bu. Sevdiyseniz yorumlarıma yazın. Gerçekten video kanalım var. Açıldı bugün. Bu arada aslanlar da sevimli kedi türüdür. Gördüğünüz gibi böyle de oluyor. Şimdi böyle göz bebeklerini yapalım da görsün. Bu arada çok sessiz dedim değil mi? Daha iyi görsün. Çok güzel oldu. Böyle kaşlarını da yapalım Kral Şakir'imize. Bu arada size demiştim ilk önce videomda Kral Şakir demiştim, Tuna'yı tanıyalım bölümünde. Sonra orta zorluğa, sonra en zoruna. Tabii siz becerirsiniz, size inanıyorum ben. Çok kolay hem de.
Evet, benim gibi ortalayabilirsiniz. Sorun yok değil mi anne? Böyle tamam. Böyle yapalım. Gülümsesin. Böyle dişlerini yapalım da daha iyi yemek yiyebilsin ve daha iyi konuşsun. Bu arada dişlerinizi çok iyi fırçalayın. Ben yapmadım ama artık yapacağım. Gördüğünüz gibi yanlışlıkla oluyor. Böyle burasını da yapalım. Oluyor işte. Böyle. Böyle daire yapacağız. Hiç sorun değil değil mi? Olmadı, sorun değil mi? Güzel oldu da çok. Ha tamam. Siz onu boş verin şimdi. Böyle Şakir'imizin şapkasını yapalım. Ben size inanıyorum. Ben sizin öğretmeninizim. Bir de bence siz daha güzel yaparsınız. Benimki de güzel oldu ama bence siz bunun daha da iyisini yaparsınız. İşte çok da güzel oluyor. Oldu. Böyle de düz çizgilerle markasını yapalım. Vay be, çok güzel oldu. Şöyle de siyaha boyayalım bakalım. Bu arada bu olmaması sorun değil. Siz başka siyah kalemlerde de yapabilirsiniz veya bazı renkli kalemler. Hiç sorun değil, hiç. Yalan da söylemiyorum. Böyle yapalım.
Bu arada kantinde Kral Şakir kitapları var. Çok güzel. Böyle Kral Şakir'imiz el sallıyor. Bu arada bunu Netflix'te bir sürü vardı, söyleyeyim. Böyle çizgi filmi de var. Animasyonlarda 3 boyutlu. Tamam. Böyle yapacağım. Evet. Çok güzel oldu. El sallıyor böyle. Böyle yapalım. Bu arada yapımcısı Varol Yaşaroğlu. Oh. Bu yanlışlıkla şöyle. Böyle siyaha boyayalım bakalım. Siyahınız yoksa rengarenk yapın. Böyle çok güzel. Evet, çok güzel oldu. Sıra boyamaya geldik. Şöyle hangileriyle boyayalım siz karar verin. Bu arada size Instagram'ımın numarasını göstereceğim. Tuna.art. Orada da güzel resimlerim var. Den gördüğünüz gibi.
Bunu da size göstereyim. Bakın. Dü dü dü. Evet, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, bir de beğendi tuşuna basın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.